Herkese merhabalar. Ben Doktor Mustafa Çeliktaş. İçinde bulunduğumuz Haziran ayı Skolyoz Farkındalık Ayı. Niye Haziran ayı Skolyoz Farkındalık Ayı? Çünkü okula giden çocuklarımızı okulundan geri kalmaması için en çok bu çocuklara müdahale yaptığımız ay Haziran ayı. Aslında her skolyozu tabii ki cerrahi müdahalelerle düzeltmiyoruz. Yaşına göre, tanısına göre, zamanına göre farklı tedavi yöntemlerimiz var. Skolyoz yaklaşık %1-2 oranında görülen, özellikle büyüyen çocukların gelişen omurganın bir hastalığı olan, büyümenin ilerleme için risk faktörü olduğu bir hastalık. Çeşitli formları var. Kimi hastalarda direkt olarak doğum sırasında görebildiğimiz gibi erken başlangıçta dediğimiz 5-10 yaş arasında da görülebiliyor. Fakat özellikle en sık rastladığımız grup kızlarda daha baskınlıkla görülen, özellikle adolesan dönemde çocuğun hızlı boy uzamasıyla ortaya çıkan skolyoz. Bu skolyozu erken dönemde rastlarsak korselerle tedavi edebiliyoruz. Muhakkak egzersiz tedavileri önemli, fakat en önemlisi cerrahi müdahaleyi görmeden önce bu hastaları erken tanımak. Benim özellikle ailelerden ricam, eğer büyüme çağında hızlı boy uzayan bir çocuğunuz varsa, erkek olsun kız olsun fark etmez, muhakkak arkasından bir muayene etmeniz. Herhangi bir bel oyuntusu arasında fark var mı? Bir omuzu diğerine göre daha yüksek mi? Öne eğdiğimiz zaman sırtında iki taraf arasında, sağ ve sol taraf arasında herhangi bir asimetri var mı? Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bunlar varsa muhakkak bir uzmana başvurarak tedavimizin planlanması, hastalığımızın tanınması gerekiyor.